İrsaliye gönderim işlemleri için Master E R P'de İrsaliye menüsüne girilir. Burada satış irsaliyesi butonuna basılır ya da işlemler menüsünde sağ tuş yeni satış irsaliye menüsünden form açılır. İrsaliyenin gönderilecek olduğu cari seçilir. Yine irsaliyenin içerisinde gönderilecek olan ürün ya da ürünler miktarları, birim fiyatları sistem üzerinden seçilir. E-irsaliye gönder dediğimiz zaman sistem cari kartla ilgili gerekli güncellemeleri yapmaktadır. Ee, E-irsaliye gönderebilmek için carinin e, posta kodunun ve diğer bilgilerinin dolu olması gerekli. Ülkesinin dolu olması gerekli. Ve e, bu e, e-irsaliye gönderim formu geldiğinde taşıyıcı listesinden bir taşıyıcı seçmemiz gerekiyor. Ya da sağ tuş yeni kart ile yeni bir taşıyıcı seçebiliriz. Var olan bir taşıyıcı seçtik. Şu anda bu taşıma işlemi, örnek veriyorum, A S D F beş yüz on beş plakalı araçla gidecek. Gönder işlemine bastığımız zaman e-irsaliye gönderim formu açılır. E-irsaliye gönder dediğimiz zaman sistem e-irsaliye işlemi alır. İlgili entegratöre göre bize gönderimle ilgili uyarıyı verir. Ve irsaliye numarası otomatikmen gönderilir. İrsaliye gönderilirken satırları birleştir özelliği kullanıldığında irsaliyenin içerisindeki stok kartlarının açıklama alanlarına göre satırlar birleştirilerek tek bir satırda gönderim işlemi sağlanmaktadır. Bu gönderim işlemi sonrasında irsaliyeler menüsüne geldiğimizde sistemin gerçek irsaliye numaralarının entegratörden aldığı gözlenmektedir ve bu irsaliyelerin şu an entegratördeki durumları yine irsaliye listesinde görünmektedir. Bu irsaliyelerin çıktıları forma çift tıklanıp ön izleme formuyla alınabilir. Bu formlar istediğimiz gibi düzenlenebilir ve entegratörün arayüzüne gidildiğinde bu formaların yine entegratördeki kayıtlı halleri de izlenebilmektedir.